Herkese merhaba. Samsung Galaxy Z Flip altı, Samsung'un Temmuz iki bin yirmi dörtte tanıtmış olduğu iki katlanabilir telefondan bir tanesi. Yeniliklere baktığımızda Galaxy Z Flip altının kardeşi Z Fold altıdan biraz daha şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Gerek içerideki bileşenler gerekse tasarım anlamında Galaxy Z Flip altı Z Fold altının biraz daha ötesine geçmeyi başarıyor. Aslında izlemekte olduğunuz bu inceleme videosu çok daha önce çıkacaktı. Nitekim Galaxy Z Flip altı incelemesi için önceden bir çekim yapmıştım. Ancak araya tatil girdi, İstanbul dışı yolculuk girdi. Ha, iyi de oldu. Bu sayede Galaxy Z Flip altıyı günlük hayatta biraz daha fazla kullanma şansı elde ettim. Teknoblog nokta com'da detaylı bir Galaxy Z Flip altı incelemesi yayında. üç bin kelimeye yaklaşan uzunluğuyla Galaxy Z Flip altı hakkında birçok detay o incelemede yer alıyor. Aşağıda açıklama bölümünde onun da bağlantısı var. Bu videoda ise Galaxy Z Flip altı ile ilgili deneyimlerim, tecrübelerim konusunda bir özet geçeceğim. Aynı zamanda Z Flip beşe göre ne gibi yenilikler var onlara da göz atacağız. Eğer kompakt boyutlu cebe veya çantaya rahatlıkla sığan ve açıldığında da normal bir akıllı telefon gibi kullanma imkanı sunan Z Flip altı ile ilgili detayları merak ediyorsanız hem bu inceleme videosunu izlemenizi hem de teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısını okumanızı tavsiye ederim. Gelin şimdi Galaxy Z Flip altı hakkında biraz daha detaylı şekilde konuşmaya başlayalım. Galaxy Z Flip altıya geçmeden önce küçük bir hatırlatmada ve ricada bulunmak istiyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna tıklamanızı rica ederim. Aynı zamanda paylaşırsanız da iyi olacaktır. Bu sayede bu videoyu çok daha fazla kişi izleme şansı elde edecektir. Aynı zamanda eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yanında bulunan zil ikonuna tıklamanızı da tavsiye ederim. Bu sayede yeni videolarımızdan anında haberdar olacaksınız. Ve geçelim Galaxy Z Flip altıya. Aslına bakarsanız görünüş itibariyle Z Flip beşten çok farklı değil. Kalınlık, genişlik, boy bu gibi unsurlar açısından da Z Flip beş ile Z Flip altı arasında herhangi bir fark bulunmuyor. Ancak önemli bir fark var. O da telefonun kenarlarının çerçevesinin biraz daha düzleştirilmiş olması. Aynı zamanda Z Flip beşte bulunan parlak kaplama yerine burada mat bir kaplama var. Aslında Z Flip beşte düz bir çerçeve tasarımına sahipti ancak Z Flip altıda çerçevenin biraz daha düzleştirildiğini görüyoruz ki bu biraz daha yerinde bir karar olmuş. Z Flip altı sağlam bir telefon. Açtığınızda sağlamlık hissini iyi şekilde veriyor. Bu açıdan geleneksel bir telefondan farksız görünmüyor. Aynı zamanda ekranın yüzeyi, içerideki katlanabilir ekranın yüzeyi biraz daha sertleştirilmiş. Bu da geleneksel bir akıllı telefon kullanma hissini daha iyi biçimde yansıtıyor.
Ekranın ortasında yine bir çukur var. Ancak bu çukurun derinliği çok fazla değil ve karşıdan baktığınızda telefonu normal şekilde kullandığınızda herhangi bir sıkıntı, göz rahatsızlığı vermiyor. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Telefon Corning Gorilla Glass Victus cama sahip. Ön tarafta da kapak ekranında bu cam kaplıyor. Bunun da çizilmelere karşı iyi olduğunu söyleyebilirim. Telefonu kullandığım zaman zarfında düşürmedim. Herhangi bir ciddi durum söz konusu olmadı. Ancak kapak ekranında ufak tefek çizikler gördüğümü söylemem gerekiyor ki bunun da normal olduğunu söyleyebilirim. Z Flip beşte olduğu gibi yine kapatıldığında arada bir boşluk kalmıyor. Bu da özellikle çantada veya cepte taşıdığınızda herhangi bir tozun, küçük partikülün araya girmesini engelliyor. Ortada özellikle katlama bölümünde yine küçük bir toz tabakası var ancak bu çok rahatsız edici değil. Geçen yıllarda görmüş olduğumuz Z Flip modellerine göre bu açıdan çok daha iyi bir performansın sunulduğunu söylemem gerekiyor. Suya ve toza dayanıklılık, o da Galaxy Z Flip altının selefine göre yeniliklerinden bir tanesi. Aslında Z Flip beşte de I P X sekiz olarak belgelenen bir suya dayanıklılık vardı ancak toza dayanıklılık yoktu. Şimdi I P kırk sekiz derecelendirmesiyle birlikte Galaxy Z Flip altı bir milimetre boyuta kadar partiküllere karşı da koruma gösteriyor. Bu telefonu havuza soktum, havuz suyuna soktum. Gerçekten dayanıklı. Çıkardıktan sonra telefonu sorunsuz şekilde kullanmaya devam ettim. Ancak normal bir suya dayanıklı telefona göre telefonun kuruma süreci biraz daha fazla zaman alabiliyor. E, telefonu şarj ettiğinizde normal bir telefona göre biraz daha e, uzun süre hata almanız mümkün, şarj hatası almanız mümkün. Öte yandan katlama bölümünde de e, katladığınızda telefonu sesler duyabiliyorsunuz. Ancak telefon kurudukça içeriye girmiş olan, e, belli yerlere girmiş olan su dışarı çıktıkça Galaxy Z Flip altı normale dönüyor. Ancak şunun tekrar altını çizeyim. Telefonun çalışması konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Havuza sokup çıkardıktan sonra Galaxy Z Flip altıyı normal şekilde kullanmaya devam ettim. Hoparlörün ses seviyesi de kısa sürede normal performansına kavuştu. Galaxy Z Flip altının içeride bulunan katlanabilir ekranı Z Flip beşteki ile aynı boyuta sahip. Ekranın üst kısmında görmüş olduğunuz gibi ön kameranın yerleştirildiği bir delik bulunuyor. Bunun dışında kapak ekranı da yine Z Flip beşteki ile aynı boyutlara sahip. Kapak ekranı günlük kullanımda rahatlık sunuyor. Çeşitli bileşenler var. Burada araç takımları var. Aynı zamanda Samsung'un sunmuş olduğu çeşitli duvar kağıtlarıyla bu alanı biraz daha eğlenceli şekilde kullanmak mümkün hale geliyor. Aslında geçen yıl Z Flip beşte görmüş olduğumuz Netflix, YouTube, WhatsApp gibi uygulamaları kapak ekranından kullanma gibi imkanlar burada da mevcut. Şimdi birkaç araç takımını bir araya getirip yığın halinde kullanmak mümkün. Takvimi veya alarmı bir araya getirip kullanabilirsiniz. Hava durumunu bir araya getirip kullanabilirsiniz. Ses kaydedicisi, bunun gibi çeşitli uygulamalarda doğrudan telefonun kapağını açmadan doğrudan kapak ekranı üzerinden kullanmanız mümkün oluyor. İster kenardaki parmak izi okuyucusunu kullanarak, isterseniz de ana kamerayı kullanarak güvenlik kilidini hızlı şekilde geçebilir.
ve telefonu kapalı durumdayken kullanmaya başlayabilirsiniz. YouTube'da veya Netflix'te küçük ekranda bir şeyler izlemek bazen pratik olabiliyor. Özellikle yemek yerken benim gibi bir şeyler izlemeyi seviyorsanız küçük ekranda belli durumlarda idare edebilir seviyede oluyor. Ancak tabii ki esas işlevi Galaxy Z Flip altının görmüş olduğunuz ekranı görüyor. Bu ekranda gerçekten iyi, iki bin altı yüz nitlik maksimum parlaklık var ve parlaklık dışarıda da gayet iyi seviyede bulunuyor. Her ne kadar parlak güneş ışığı altında iki bin altı yüz nitlik maksimum seviyeye çıkmadığını düşünecek olsam bile Galaxy Z Flip altının içerideki katlanabilir ekranının her koşulda iyi bir görüş sunduğunu söyleyebilirim. En boy oranı biraz yüksek. yirmi bire dokuza yakın bir görüntü oranı var. Bu da on altıya dokuz videoların, geleneksel olarak izlediğimiz on altıya dokuz videoların ekrana yerleştirildiğinde sağda ve solda biraz daha kalın çubukların bulunmasına neden oluyor. Ancak Samsung burada şöyle bir şey yapmış. Kenarlardaki çubukların rengi siyah değil, videoya göre renk değiştiriyor. Bu da gözü yormayan, dikkat dağıtmayan bir izleme deneyimi sunuyor. Ancak Titanic ve bunun gibi yirmi bire dokuz formatındaki sinema filmlerini Galaxy Z Flip altıda izlemenin bir hayli keyifli olduğunu söylemeden geçmeyeyim. Bu arada ses sistemi de biraz daha güçlendirilmiş. Ses çıkış seviyesi gayet yüksek. Aynı zamanda çevresel ses etkisi de iyi. Baslar da iyi biçimde hissediliyor. Bu sayede Galaxy Z Flip altıda özellikle film izlerken biraz daha sarmalayıcı bir etki elde etmek mümkün oluyor. Bu sayede cebinizde cebe rahatlıkla sığan bir sinema salonunda taşımış oluyorsunuz. En boy oranlı, sinemaya yakın en boy oranlı ekranı ve ses sistemi sayesinde. İçerideki donanım bileşenlerine geldiğimizde burada da tüketicileri sevindirecek bir haber var. Bu telefon Snapdragon sekiz Gen üç'te geliyor. Hatırlayacak olursanız bu yılın başlarında çıkmış olan Galaxy S yirmi dört serisinde üst sınıf en üst seviye S yirmi dört Ultra'da sadece Snapdragon sekiz Gen üç vardı. Türkiye'de satılan S yirmi dört serisi mensupları için bu geçerli. S yirmi dört Plus'ta ve S yirmi dörtte ise Exynos iki bin dört yüz işlemci vardı. Şimdi S yirmi dört Ultra'ya göre çok daha düşük fiyat seviyesinde altmış bine yakın bir fiyat bandında Qualcomm'un şu anki en güncel işlemcisini kullanmak mümkün oluyor. Bu arada on iki gigabayt RAM var bu telefonda. O da sevindirici. Bu tarz formdaki bir telefonda on iki gigabayt RAM'in bulunması amiral gemisi telefon deneyimini daha iyi şekilde yaşamaya olanak sağlayacaktır ki bu da çoklu görevde gerçekten iyi bir performans elde etmeyi mümkün kılıyor. iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt depolama seçenekleri mevcut durumda. Bu da sevindirici. Telefonun genişleme yuvasına sahip olmadığını düşünecek olursak bu açıdan yüksek kapasite iyi olur ki başlangıcında iki yüz elli altı gigabaytla yapılmış olması gayet iyi. Telefonda buhar hazneli bir soğutma sistemi var. Bunun da bir Z Flip telefonu için ilk olduğunu söylemem gerekiyor.
Isınma konusunda makul aralıkları aşmadığını söylemem gerekiyor. Telefonu kullandığım zaman zarfında çok fazla ısınma hissetmedim. Tabii ki kamera, internet tarayıcısı bu gibi unsurları kullandığınızda belli bir süre sonra telefonun ısındığını hissediyorsunuz. Ancak bu çok yüksek seviyelere ulaşmıyor. Oyun tarafında da bunu söyleyebilirim. Pek fazla oyun oynamadım bu telefonla ancak belli başlı oyunlarda bu telefonun sıcaklık performansını da makul aralıklarda kaldığını söylemeden geçmeyeyim. Pil tarafına geldiğimizde burada da geçen yılın telefonuna göre bir ilerleme var. dört bin miliamper saat kapasiteli bir pil bulunuyor. Bu pil de normal yoğunlukta bir kullanımda sabahtan akşama bir günü rahatlıkla çıkarıyor. Z Flip beşte aşağı yukarı aynı pil performansı var. Ancak gelişen işlemci ve artan ekran parlaklığı artan kapasiteyle iyi biçimde dengelenmiş oluyor. yirmi beş watt hızlı şarj desteği var. Kutudan güç adaptörü çıkmıyor. Kutudan çıkan U S B C kablosuyla şarj edebilirsiniz. Yarım saatte yüzde elli varan bir doluluğa ulaşmak mümkün oluyor. doksan dakika civarında bir sürede de telefonun pilini tamamen doldurmak mümkün ki bu değerlere elimde bulunan yirmi beş wattlık Samsung güç adaptörüyle ulaştım. Eğer Galaxy Z Flip altının yanında bir de güç adaptörü satın almayı düşünüyorsanız yirmi beş wattlık bir güç adaptörü yeterli olacaktır. Fazla güce yatırım yapmanıza çok fazla gerek yok. Kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj özellikleri de mevcut durumda. Ancak katlanabilir yapısı nedeniyle bu telefonda kablosuz şarj için biraz daha telefonu iyi şekilde hizalamanız gerekiyor. Eğer otomobilde kablosuz şarj yuvası varsa ona yerleştirirken telefonu bazen ters biçimde yerleştirmeniz gerekebilir. Aynı zamanda ters kablosuz şarj özelliğini kullanırken de, e, şarj edeceğiniz cihazı konumlarken biraz daha dikkatli olmanız yerinde olacaktır. Yazılım tarafına geldiğimizde bu telefonda Android on dört ve One U I altı nokta bir yüklü olarak geliyor. Öncelikle Samsung bu telefonda da Z Fold altı ve Z Flip altıda da yedi yıllık Android güncelleme taahhüdünde bulunuyor. Bu da sevindirici gelişmelerden bir tanesi. Öte yandan Samsung'un bu yılın başlarında S yirmi dört serisiyle birlikte duyurmuş olduğu Galaxy A I özellikleri bu telefonda da mevcut durumda. Yenileri de eklendi ve bunlar da Türkiye'deki kullanıcılar için kullanışlı. Daha çok çizim tarafında bir takım yenilikler var. Onlardan bir tanesi çizim yardımcısı. Telefonun ekranında belli çizimleri yaptığınızda bunları Galaxy Z Flip altı birkaç saniye içerisinde sanatsal çalışmalara çeviriyor. Bunun dışında telefonla çektiğiniz fotoğraflarda veya galerinizdeki fotoğraflarda çeşitli çizimler yaparak ek unsurları, gerçekçi unsurları eklemeniz mümkün oluyor. İnsan yüzüne çok fazla müdahalede bulunmuyor ancak etrafta abajur, lamba bunun gibi çeşitli nesneleri yerleştirmek istediğinizde bu çizim yardımcısının iyi bir performans çıkardığını söyleyebilirim. Aslında Galaxy A I tarafında bu telefonun en fazla kullanışlı olacağı taraflar Telefon yardımcısı, çeviri yardımcısı veya notlarda metni, konuşmayı metne çevirme, bu gibi yardımcılar. Bunlar henüz Türkçe dil desteğine sahip olmadığı için kullanımı biraz daha sınırlı oluyor. Ancak Samsung iki bin yirmi dört bitmeden söz konusu Galaxy A I özelliklerini Türkçe dil desteğini getireceği taahhüdüne bulunmuştu. Bu taahhüdün gerçekleşmesini ben de sizin gibi bekliyorum. Kamera tarafına geldiğimizde bu alanda da Z Flip altı kullanıcılarını memnun edecek, bu telefonu satın almayı düşünenleri memnun edecek bir gelişme var. O da ana kameranın çözünürlüğünün elli megapiksele çıkarılmış olması. Bu açıdan Galaxy Z Flip altının biraz da S yirmi dört ve S yirmi dört Plus seviyesine geldiğini söyleyebilirim. elli megapiksel kameranın yanında on iki megapiksel ultra geniş kamera var ve ön tarafta da on megapiksellik selfie kamerası bulunuyor. Ana kamera dışında kalan kameraların geçen yılın Z Flip beş modelinden alındığını da belirtmeden geçmeyelim. elli megapiksel kameranın en büyük avantajı manzara çekimi yaptığınızda daha yüksek çözünürlüğe ulaşmanız oluyor. elli megapiksel tam çözünürlükte çekimler yapabilirsiniz. Aynı zamanda düşük ışıkta veya gece çekimlerinde performansın bir kademe daha iyi olduğunu görüyoruz. Ancak genel olarak Z Flip beş ve Z Flip altı ile yapmış olduğumuz karşılaştırmalı çekimlerde arada çok büyük farkın olmadığını söylemem gerekiyor. Yine de Z Flip altının kamera paketi günlük hayatta veya özel günlerde işini iyi şekilde yapacak biçimde performansını ortaya koyuyor. Gelin şimdi hem Z Flip altı ile çektiğimiz fotoğraflara hem de Z Flip beş ile Z Flip altı karşılaştırmalı fotoğraflarına yakından bakalım. Z Flip altının katlanabilir yapısı telefonu farklı biçimlerde konumlandırıp bir tripoda ihtiyaç duymadan fotoğraf veya video çekmenize olanak sağlıyor. Telefonun kapağını açmadan doğrudan kapak ekranı üzerinden hemen fotoğraf video çekimine başlayabilirsiniz. Kamera uygulaması kapak ekranında yeteri kadar kullanışlı, portre çekimlerini de kolaylıkla yapabilirsiniz. Selfie kamera olarak da içerideki selfie kamerayı kullanmaktan daha çok telefonun ana kamerasını kullanacağınızı düşünüyorum. Bu sayede hem pratik biçimde hem de daha yüksek kaliteli selfie fotoğraflar ve videolar çekebilirsiniz.
Video çekimi tarafında yeni bir özellik var. O da otomatik çerçeveleme. Telefonun kapak ekranında çekim yapmaya başladığınız zaman kamera sizi takip ediyor ve sizi ortalıyor. Bu sayede çekimlerinizi çok daha iyi şekilde, güzel görünecek şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Ana kameranın video performansı da gayet iyi. Hem normal kamera modunda hem de selfie video modunda gerçekten iyi çekimler yapıyor. Ses kayıt kalitesi de gayet iyi. Aynı zamanda esnek yapısı sayesinde Galaxy Z Flip altıyı bir video kamera gibi, küçük bir taşınabilir video kamera gibi tutup o şekilde daha duran çekimlerde yapmak imkan dahilinde bulunuyor.
Galaxy Z Flip altının en güzel yanlarından bir tanesi kapak kapalıyken de arka kamerayı kullanarak, ana kamerayı kullanarak video kaydı yapabilmek. Böylelikle çok da ergonomik bir kamera kullanımı yapılabiliyor ve vlog çekenler de elli megapiksellik ön kamerayla, yani ana kamerayla vlog kayıtlarını çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyor.
Uzun lafın kısası Galaxy Z Flip altı esnek yapısı sayesinde fotoğraf ve video çekimini normal bir akıllı telefona göre çok daha kolay ve pratik hale getiriyor. Evet, Samsung'un yeni katlanabilir telefonlarından Galaxy Z Flip altı ile ilgili izlenimlerim, tecrübelerim özetle bu şekilde. Videonun başında da söylediğim gibi bu videoda aktardıklarımdan çok daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısını bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.